Merhaba değerli dostlar. Ben Dilaver Yıldız. Sezon başladı. Balık sezonumuz iyi gidiyor. Lüfer bol şu anda. Palamut var, barbun var, kırlangıç, kalkan, tekir, minekop, fener balığı. İşte genelde sezonda olması gereken her balık var. Bu balıklar nasıl yakalanır, nasıl temin edilir? Bununla ilgili de birazcık konuşmak isterim. Günlük tekneler denizden daha gelmeden bizi arar. İşte elimde şu kadar lüfer var, şu kadar kalkan var. Biz hepsini almaya özen gösteririz. Kim ne getiriyorsa, işte balıkçının elinde ne varsa bölmeden, lüferini de, kırlangıçını da, işte kalkanını da hepsini aldığımız zaman o bize daha öncelik tanıyor ve tuttuğu her balığı her gün öncelikle bize sunuyor. Biz de bunu almış oluyoruz. Sonrasında da akşam servisinde misafirlerimize sunuyoruz. Canlı canlı, taze taze. Favori balığımız şu anda Ekim itibariyle lüfer, kalkan, kırlangıç ve barbundur. Şu anda çok çeşit balık var. Herkesin sevdiği balık ayrı. Ama favori olarak şu anda lüfer ve kalkan, Karadeniz kalkanı canlı canlı, tandırda, ızgara veya tava şeklinde tüketildiği zaman gerçekten çok lezzetli olur. Değerli Lakerda dostları, biz bu işe gerçekten çok ciddi emek veriyoruz. Doğru balığı, taze balığı doğru yerden almaya çok özen gösteriyoruz, önem gösteriyoruz. Şu anda mevsimde olan bütün balıklar çok taze ve günlük olarak temin ediyoruz. Bütün Lakerda dostlarını taze balıklarımızla birlikte ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz ve bekliyoruz sizleri.